Arkadaşlar merhaba. Arapça dördüncü dersimize hoş geldiniz. Hemen bir uyarı yapmak istiyorum. Eğer bu takip ettiğimiz kitabımızı Google'dan bulamadıysanız lütfen yorumlar kısmında bana yazın. E-mail vasıtasıyla size P D F'ini gönderirim. İkra vektub ma'a dabti evâhiril kelimat. Oku ve kelimelerin sonuna hareketleri getir. Burada dikkat edeceğimiz arkadaşlar ne vardı? Bakın, mescid, el mescid. Harfi tarif almış, belirli hale gelmiş, marife olmuş. Harfi tarif yok, müfret, belirsiz. Hatırlayın ne demiştik üçüncü dersimizde? Müfret ise damme tenvin alıyor ya da tenvin alıyor, fetha tenvin ya da kesra tenvin. Eğer elif lam varsa yani marife ise tenvin almıyor demiştik. Şimdi hemen yapalım alıştırmalarımızı. Mescidun, el mescidu, el ma'u, ma'un, el beytu, babun, kalemun, el kalemu, el kelbu, kelbun, kamisun, veledun, el haceru, el veledu, himarun, el himaru. Cami, su, ev, kapı, kalem, köpek, gömlek, çocuk, taş, eşek. Evet. El hisanu, hisanun. Bu da attı. Son kelimemiz. İkra vektub. Oku ve yaz. Ben söylüyorum arkadaşlar. Arkamdan ne yaparsınız? Tekrar edersiniz ve unutmayın kesinlikle bu kelimeleri de e, kayda geçin, yazın. El mektebu meksurun. El muderrisu cedidun. El kamisu vasihun. El lebenu baridun. El mescidu meftuhun. El haceru kebirun. El lebenu baridun. Vel ma'u harrun. El imamu calisun. Vel muderrisu vaqifun.
El kameru ba'idun. El mindilu nazifun. Büro kırılmıştır, kırıktır. Öğretmen yenidir. Gömlek kirlidir. Süt soğuktur. Mescit açıktır. Taş büyüktür. Süt soğuktur ve su sıcaktır. İmam oturuyor ve öğretmen ayaktadır. Ay uzaktır. Mendil temizdir. Evet. Arkadaşlar, şimdiki alıştırmamızda bu gördüğünüz altı kelimeyi münasip olan bu boş yerlere ne yapacaksınız? Ee, koyacaksınız, yazacaksınız. İsterseniz videoyu pauzaya alın, durdurun ve kendiniz yapmaya gayret edin. El haceru taş. Bakın önce kelimelere bir bakalım. Cemil güzel, vasihun kirli pis, meftuh açık, harun sıcak, thakil ağır, hafif hafif. El hacer taş. Burada uyan kelimeler arasında thakil var. Hacer, el haceru thakilun. Taş ağırdır. El babu kapı, meftuh açık, kapı açıktır. El kameru cemilun. Ay güzeldir. El varaku kağıt, el varaku hafifun. Kağıt hafiftir. El mindilu vasihun. Kirlidir, pistir. El lebenu süt, harrun sıcaktır. Evet arkadaşlar, diğer alıştırmamız yine aynı şekilde daha önce öğrenmiş olduğumuz e, kelimeleri, isimleri ne yapacaksınız? Bu e, kelimeleri okuyarak münasip olan bildiğiniz e, kelimeleri buraya getireceksiniz. E, sadece olan kelimeleri okuyup anlamlarını vereceğim arkadaşlar. Siz kendiniz ne yaparsınız? Buraya bildiğiniz, e, bildiklerinizi e, yazarsınız. Nazif, temiz. Barid, soğuk. Ba'id, uzak. Calis, oturuyor, oturan. Kadim, eski, meksur, kırık, kırılmış, karib, yakın, vakif, ayakta duran, kebir, büyük, cedid, yeni. Bunlar bizim yeni kelimelerimiz. El kelimatul cedide, yeni kelimeler. El kamer, ay, cedidun, yeni, kadimun, eski, vasihun, pis, kirli, nazifun, temiz, harrun, sıcak, baridun, soğuk, sagirun, küçük, kebirun, büyük, meftuhun, açık, meksurun, kırık, thakilun, ağır, hafifun, hafif, cemilun, güzel, vakifun, duran, calisun, oturan. Necmun, en-necmu, raculun, er-raculu, dikun, ed-diku, talibun, et-talibu. Yıldız, adam, horoz, öğrenci. En-necmu ba'idun. Yıldız uzaktır. Er-raculu vakifun. Adam ayaktadır. Es-sukkeru hulvun. Sukker şeker demek. Hulv tatlı. Bu da bildiğimiz kelimelerden arkadaşlar. Bize de Türkçemize de geçmiş. Helva, hulv tatlı. Şeker tatlıdır. Et-talibu meridun. Öğrenci hastadır. Merid, hasta. Eddiku cemilun. Horoz güzeldir. Eddefteru cedidun. Defter yenidir. Ettaciru ganiyyun. Tüccar, gani, zengin. Tüccar zengindir. Eddükkanu meftuhun. Dükkan bizim bildiğimiz arkadaşlar, yine Türkçemize de geçmiş. Dükkan anlamına geliyor. Dükkan açıktır. El veledu fakirun. Çocuk fakirdir. Fakir. Et-tuffahu lezizun. Tuffah elma. Elma lezzetlidir. Leziz. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz birçok tanıdık kelime, Türkçe'de de kullandığımız kelimeleri duydunuz. Fakir, leziz, leziz gibi. Tabii bunlar e, Arapçayı öğrenmenizde sizlere ne yapacak? Kolaylık sağlayacak.
Et-tabibu tavilun vel meridu kasirun. Tavil uzun, kasir kısa. Doktor uzundur ve hasta kısadır. Tabib, merid. Et-tabibu, el-meridu. Doktor, hasta. Arkadaşlar bu alıştırmamızda yine okumamızı istiyor. İkra vektub ve yaz. Neyi yazacağız? Sonlarına yine harekeyi, doğru olan harekeleri ne yapacağız? Getireceğiz. El-babu, et-taciru, en-necmu, el-kameru, ed-diku, el-ma'u, es-seriru, el-beytu, el-mescidu, el-raculu, es-sukkeru, el-varaku. Boşlukları arkadaşlar yine ezberlemiş olduğunuz kelimeleri ne yapıyorsunuz? Getiriyorsunuz. Yine pauzaya basın, kendiniz yapın. Ondan sonra tekrardan beni ne yapabilirsiniz? Dinleyebilirsiniz. Ganiyyun, zengin. Et-tüccaru ganiyyun olabilir ya da başka şey de getirebilirsiniz. Merid, hasta. Tavil, uzun. Hulu, tatlı. Leziz, lezzetli. Kasirun, kısa. Evet. Arkadaşlar dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.